Devran, hadi televizyon odasına gidelim anneciğim.
Evde ne var?
Ne mi var içeride? Aa, kimsin sen? Senin bizim evimizde ne işin var? Devran, kim bu? Evet, sen kimsin? Ne işin var bizim evimizde?
Ya benim ben Devran baba. Ya ben peçete arıyordum.
Aa!
Peçete arıyordum. Bir anda ayağım kaydı ve düştüm, bu şekilde oldum.
Aa, aa, biz de seni mumya sandık ya.
Evet. Hayır ya, ne mumyası.
<laughs> Çok komik olmuşsun. Devran, hadi babanı kurtaralım oğlum, gel.
Hadi beni kurtarın, yardım edin.
Hadi kurtar anneciğim babanı.
Bu şekilde nefes alamıyorum.
Aa, ne kadar da komik olmuşsun babası. <laughs> Aa.
Devran.
Ay Devran, kurtar oğlum babanı. Baban baban başını belaya sokmuş ya.
Kurtar beni Devran, hadi.
Aa, ayağa kaymış, mumyaya benzemiş baban. Çok da komik olmuş. <laughs> Biz ne kadar korkmuştuk. Evet, peçete savaşı. Babamız bunu hak etti değil mi Devran? <laughs>